Bir Kanatlı Meselesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sergen Tosun. Arkadaşlar her zamanki gibi yine değişiklikler yapıyorum kümesimde. Çok farklı olacak. Çok farklıydı aslında. Videoları almıyordum. Kuşlar vardı, Hint bülbülleri vardı, papağanlar geldi gitti vesaire. Birkaç çeşit daha hayvan girdi çıktı. Tavuk dünyasından biraz daha uzaklaşmıştım. Artık içindeyiz. Görüyorsunuz zaten videolarda. Şimdi planımdan bahsedeceğim size biraz. Burası zaten yani çoğunuz biliyordur. Burası kulübe. Kulübeyi tavuklar için yaptırmıştım. Buraya bahçeden girişimiz burası. Girdikten sonra hemen burada küçük bir yine kümes yapmayı düşünüyorum. Yine yanına bir kümes daha. Biraz daha kusura bakmayın, çalışmalarımız var. Taylan kardeşim de bana yardım ediyor. Şimdi göstereceğim, tanıştıracağım sizle. Şurada iki cins tavuğum var. Hemen göstereyim size. Şurada hemen iki tane tavuk black modlet cüce koşin. Şurada iki tane serama tavuğum var. Çok güzel horozlar ayarlıyorum inşallah bunlara. Biraz daha çoğaltacağım. Artı olarak zibritle düşünüyorum. Zibritin sayısını biraz daha fazla düşünüyorum. Ellerime bakar mısınız nasıl olmuş? Yeşil boya yapıyoruz, göstereceğim. <laughs> Çok iyi. Bunları şimdilik buraya koyduk, boya yapıyoruz diye. Dediğim gibi burada bir kümesimiz olacak. Burada bir kümesimiz olacak. Burada benim kaktüs çeşitlerim var. Biraz akşam olduğu için görüntü tam net görünmüyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yine gündüz zaten alacağım videolarımızı. İçeri girdikten sonra da hemen şöyle baktığımızda yeşil yeşil boyalar yapıyoruz. Çok güzel oldu. Gerçekten muhteşem bir görüntü var. Bunun arka planına şuraya arkadaşlar hani grafiti resimler, yazılar oluyor. Yani bunu fikir olarak sunuyorum. Siz de bana olur olmaz diyebilirsiniz. Arkaya güzel böyle yeşillikli, tavuklu falan böyle resimler yaptıracağım. Böyle büyük resimler yapan arkadaşlar var. Onlardan çağırmayı düşünüyorum. Şuralar dolgu olduğu için şu an daha boyamadık. Yavaş yavaş da yapıyoruz. Taylan kardeşim merhaba der misin arkadaşlara?
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Kolay gelsin. Taylan kardeşim bana en büyük desteği sağlayanlardan. Çok sevdiğim kardeşim, mahallede önde komşumuz. Beraber burada çalışma yapıyoruz. Şöyle yapalım. Şurada yine tel örgüden bir bölmemiz var arkadaşlar. Kulübenin üçte birini şeklinde kapatmıştım kuşlar için. Burası tel. Bunun içine fazla sayıda bir cins koymayı düşünüyorum. Yani zibrit demiştim ya, zibriti mesela şu şekilde buraya ortalama bir 10+3 gibi, 10+4 gibi vesaire, 12+5 gibi, 3 gibi buralara Ayrı bir gözde, burası büyük bir şekilde onlara ayırmak istiyorum. İki katlı falan düşünmüyorum. Bölme yapalım mı arkadaşlar? Ben bunu size sormak istiyorum. Burada bölme olursa biraz daha sayı düşüp farklı bir cins olabilir. Haricinde şurada hazır bir kafesimiz var. Bunu belki şuradaki dediğim yere koyabiliriz dışarı. Haricinde buraları tekrardan düzenleyeceğim zaten. Buna benzer kafesler, kümesler de yapıp buraya da düşünüyorum. İki gözle buraya düşünüyorum. Ya da bir gözü daha buraya koyup bir gözle karşıya koymak istiyorum. Yem kutularımız burada kalacak. Yine dediğim gibi yemyeşil olduktan sonra bakacağız. Cins olarak ne getirmemi istersiniz? Ya da bu kulübenin içine şöyle adım attıktan sonra nasıl bir sistem olabilir? Siz de bana fikirlerinizi yoruma yazın arkadaşlar. Biz de sizinle beraber başladığımız yolda sizinle beraber devam edelim. Tavanı yine böyle kalacak. Yani böyle kalmasını istiyorum. Şu an sağlam da hiçbir sıkıntımız yok. LED ışıklarımızın ne diyorlar buna, adını unuttum. LED ışığı sayısı, uzunluğu fazla oldukça aydınlığı daha sağlam veren bir cihazımız var. LED döşeyelim mi? Onu da size sorayım. Bunları yani tek tek soruyorum ki bana fikir verin arkadaşlar. Sizinle beraber güzel bir görüntü olsun istiyorum içeride. Yani baktığımızda izlensin, dikkat çeksin. Sizinle beraber işte yorumlar yapalım, hayvanlar getirelim, yumurtamız, kuluçka makinamız da şu an yolda bu arada. Arkadaşım da satın almıştım, 60'lık Çimuka marka. O gelecek. Onu da buraya kuracağız. Yani buraya derken kulübenin içine artık neresi uygun olursa kuracağız. Elektriğimiz falan hazır zaten. Lambalarımız, aspiratörlerimiz, bu dışarı veren, bu da içeri veren aspiratör. Şöyle göstereyim ben size. Şurada. Yani bunları sizinle beraber yapmak istiyorum. Sizlerin fikri gerçekten benim için önemli. Siz fikir verdikçe daha güzel şeyler olacağına inanıyorum. Eski kümeslerim biliyorsunuz. Burada bir koridorumuz vardı. Burada yine böyle yan yana iki göz, 3 katlı vardı. Yani 3 göz burada, 3 göz burada, 6 göz burada, 6 göz karşıdaydı. Şurada da yine 3 katlı koridorun sonunda, burası koridordu dediğim gibi. Karşıda da 3 katlı yine civciv kafesi vardı. Civciv büyütmeli kafesimiz vardı. Bunu yapmak istemiyorum çünkü kat olunca yani bu sefer altına serdiğimiz şey, mesela şöyle kontraplak dediğimiz Amerikan suntası koyuyorduk. Aşırı derece kötü oluyor hayvanlar için. Yani tırnağına batıyor, işte ayağına batıyor. Ayrıca çok pis koku çekiyor. Yani bunu tavsiye etmiyorum. Hiçbir arkadaşım kullanmasa daha faydalı. Tavuğun altına yalnız dikkatinizi çekerim. Bunun yerine düz böyle kalın suntalar var. Yani milim olarak da 3-5 milim ancadır. Fazla değildir. Onlar daha iyi. En azından sıyırırken Yani pisliğini sıyırırken sorun olmuyor. Ama bunlar hepsi çıkıyor arkadaşlar. Yani çok tavsiye etmiyorum. Üstte kalabilir. Zaten bunların içinde de bu arada şu kapattığımız yerlerde benim tavuklarım yemişti <laughs> bunları. Yani açmıştı burada kümesler varken. İçinde köpükler var, yalıtım var. Şöyle göstereyim onu da. Maşallah Tayland'da kapatmadığı yer kalmamış ki, nasıl göstereceğiz? Tayland kapatmış arkadaşlar. <laughs> Ha şöyle strafor, şundan göstereyim ben size. Şunlardan var. Sağında solunda bizim fayansımızın altında, tavanda, her yerde bu strafordan döşeli. Bunlar da yalıtım amaçlı biliyorsunuz. Ayrıca şu panjur mu diyorlardı, bu pencereden de koydum. Bundan yoktu. Hava sirkülasyonu olsun diye buraya da bir pencere yaptım arkadaşlar. Pencereden bir ceyran dediğimiz olay bir nebze de olsa faydalı oldu hayvanlar için. En azından içerideki pis havayı kapı kapanınca sonuçta kapalı tutuyoruz bu kapıyı. Kapı kapandığında sirkülasyon yapıyor. Daha iyi oluyor. Yani temiz hava sürekli içeride kalıyor. Öyle düşünelim. Dediğim gibi arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Sizin sadece fikrinizi merak ediyorum. Lütfen açıklayıcı derecede bana yazın. Bu kulübeye girdikten sonra yani nasıl bir şey olmalı? Yani gerekirse bunu da yıkarız. Hiç sorun değil. Profillerini sökerim. Şu monteli yerlerinden hepsini kaldırırım. Bu kulübenin içine nasıl bir kümes yapalım? Kaç cins olabilir? Onu da söyleyeyim. Metresi de ortalama buradan kapının girişinden karşıya 4 metre kadar, sağdan sola da ortalama yine 3, 3.20 gibi falan geliyordur. Ortalama konuşuyorum. Aşağısı yukarısı olabilir. Siz bana bir fikir sunun arkadaşlar. Taylan beni mi izliyorsun? <laughs> Kolay gelsin. Siz bana fikir sunun arkadaşlar. Ben de yazayım, çizeyim projemi. Buraya bir güzel bir kümes yaptıralım. Hep beraber artık cinslerimize başlayalım. Yani vlog çekimi de olsun. Ben istiyorum ki kendi kümeslerimi de sizle paylaşayım. Yani özellikle arkadaşlarımızın kümeslerini geziyorduk. Güvercin hayvanlar, işte köpekler, köpek çiftliği, tavuk kümesleri. Bunların haricinde kendi hayvanlarımda da olup biten şeyleri size göstermek istiyorum. Günlük olan şeyleri, işte civcivin çıkımı, civciv tarihinde çıktıktan sonraki gelişim tarihindeki aşamaları, yemesi içmesi gereken şeyler gibi tavsiyeler size aktarmak istiyorum. Bildiğim kadarıyla tabii. Siz de sadece sizden tek isteğim bu videonun amacı kümeslerimiz nasıl olmalı? Yani nasıl istiyorsanız öyle yapacağım arkadaşlar. Sizler için yapacağım gibi düşünün. Değerli takipçilerim için yapacağım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Taylan bir şey diyor musun? Abone olsunlar mı?
Olsun mu?
<laughs> Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bol bol yorum atın. Yorumlarınızın içeriğinde özellikle bu videonun altında kümeslerimizin nasıl olacağına dair fikirler verirseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Videoyu sonuna kadar izleyip izlemediğinizde bu arada yorumlarda anlayacağım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Hoşça kalın. <laughs>